Allah'ım okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerin hürmetine, bu aziz ve mübarek ayların hürmetine ya Rabbi, yurdumuzu ve memleketimizi her türlü semavi ve arizi musibet ve belalardan, her türlü terör belasından muhafaza ve emin eyle. Ehl-i Beyt olmak üzere, bütün Peygamber Efendilerimizin ehli beytlerine, Hulefâ-i Raşidin, Ezvacı Tahirat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allah'ım okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendilerimizin arasında
إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق أنتم منه توقدون. أوليس الذي وهو الخلاق العليم. إنما ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الناس من شر الوسواس الخناس. الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
haberdar eyle. Bu kabristanda medfun bulunan bütün mümin ve müminatın da ruhlarını hediye haberdar eyle.
Köyümüzde yirmi yedi yıl önce on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte insanlıktan nasibini almamış bölücü canilerce bir katliam yapılmıştı. Ali Akgül, İzzet Özcan, Adnan Kurt, Selahattin Gedik, Saadettin Gedik ve Soner Özcan hunharca şehit edilmişti. Daha sonra başka alanlarda yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi yılında Metin Gedik, Mustafa Kurt bu kalleşlerce tekrar katledildi. Böylece sekiz insanımızı teröre kurban verdik. yirmi yedi yıl sonra bu alanda böyle bir devlet töreniyle şehitlerimizin alınacağı, anılacağı söylenseydi belki de hayal gücünüzü fazla zorlamayın der geçerdik. Ama gerçek oldu.
Bugünkü kadar taze olan acımız bir nebze olsun hafifledi. Yerini buruk bir mutluluğa bıraktı. Bu devlet töreninin her yıl yapılmasını Sayın Valimizden arz ediyoruz.
İşte bugüne başta rahmetli Atatürk olmak üzere bütün gazilerimizi, şehitlerimizi ve de gerek ilmi, gerek aklı, gerekse bedeniyle ülkesine hizmet etmiş bütün vatan erlerini şükranla yad ediyor. Bu hem hüzünlendiğimiz hem de şehitlerimizi yad etmek, dua etmek, onların hatıralarını yaşatmak üzere bulunduğumuz mekanda emeği geçen bütün arkadaşlarıma, kaymakam arkadaşımıza, muhtarımıza ve sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Bu millet tarihten bu tarafa kendisini ispatlamış, Allah'ın izniyle al bayrağın gölgesinde ilelebet sonsuza kadar yürüyecek azmi ve kararını defalarca gösterdi. Bunlar söyledi diye devrilecek, bunlar üfledi diye yıkılacak halimiz yok. Şehadet bizim yolumuz. Aha bu kahramanların yolundan hepimiz yürümeye devam ediyoruz. Dağlarda, kendi dağlarımızda askeri eşkıya peşinde, ordumuz Suriye'de, Irak'ta masumun, mazlumun yanında, nerede bir gariban varsa al bayrak onun peşinde koşmaya devam ediyor. Uzun ömürler versin sizlere. Var mı benden istediğin bir şey? Tamam. Bunu alayım ben giderken okuyayım, tamam mı?
Evet.
Şimdi teyze çok kalabalık olmayalım, malum salgın var. Onun için benden başka bu, buraya yazdım mı her şeyi?
Evet, evet. Her şeyi yazmış.
İnşallah elimin ereceği, gücümün yeteceği bir şey yazmışımdır. Biz de derhal yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Kendine çok iyi bakarsın. Allah'a emanet olasın.
İnşallah sağ olun.
Çok sağ olasın.
Amin.
Aman anne vallahi çok hızlı yayılıyor. Bak buna dikkat edelim.
Nasılsın, iyi misin?
Şimdi e,
Görüşemedik daha Gidebilirim.
tabii bize biraz zaman tanıyacaksınız. Allah'ın izniyle sizlerin duasıyla çok çok güzel işler yapacağız.
İnşallah duamız sizinle. Hep sizinle beraber.